Merhaba.
Merhaba.
Ee, bir ihbarda bulunacağım.
İsim neydi?
Kerem Sayer.
Buyurun içerideki koridorda bekleyin, komisere haber verelim.
Eren.
Baba?
Aslanım. Ne haber?
İyiyim.
Hoş geldin.
Gitmiyor muyuz maça?
Daha erken ama oğlum.
Hadi baba, lütfen geç kalmayalım.
Kalmayız kalmayız merak etme. Şş, bana bak. Hem sen ilk maçın diye biraz heyecan mı yaptın sanki?
Evet.
Yapma oğlum merak etme.
Son sayı atan alır. Tamam. İşte budur.
Sen şimdi şurada biraz otur. Benim az bir işim var. Bitsin çıkarız tamam?
Tamam.
Hadi. Kerem Bey.
Evet.
Buyurun odama geçelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.